Hadi gel gidelim bakalım parka. Duramadın yine sabah sabah parkta park parkta park. Dikkatli geç.
Babam nerede?
Baban işe gitti herhalde anneciğim, bilmiyorum ki. Yürü bakalım, nereye gidiyorsun Karancığım? Buradan gidiyoruz ya anneciğim. Gel, oradan mı gitmek istedin? Tamam hadi dikkatli gidelim. Dikkatli git anneciğim, düşme tamam mı? Hadi geç bakalım. Geç hadi geç geç. Dikkatli merdivenlere. Oo, yine mi ıslak yoksa parkımız Karan? Gel anneciğim. Gel oğlum hadi. Bir bakalım bir. Şu spor aletlerinin olduğu yer kurudur belki. Gel oraya gidelim anneciğim. Yok o tarafa gitmeyelim, bu tarafa gidelim. Gel. Gel bakalım. Yavaş yavaş Karan, düşersin. Sakın suya girme tamam mı anneciğim? Kuru yerlerden geçelim. Kaydırak falan ıslak galiba ya. Tüh.
Aa.
Gördün mü anneciğim, yine ıslakmış kaydırak. Neyse spor aletleriyle oynayalım o zaman biz de, tamam mı? Hadi bakalım ne yapacaksın şimdi? Karan spor yapacak galiba arkadaşlar. Hadi gel anneciğim. Gel. Gel hadi Karancığım. Yap bakalım nasıl yapacaksın sporunu. Bana da öğret anneciğim ya. Ya da görmeyen arkadaşların da görsün, öğrensinler, olur mu? Dikkatli çık. Hadi gel bakalım. Evet parkta kimse yok anneciğim. Çünkü sen bizi çok erken saatte dışarıya çıkarttın. Şuna bakın arkadaşlar, Karan ne kadar güzel spor yapıyor ya. Ne oldu? Çabuk indin. Bu kadar mıydı? Şimdi buna geçiyoruz. Hadi bakalım.
Uyanmıştı.
Evet, sen bunları kullanmayı çok seviyorsun. Hadi anneciğim buna mı bineceksin? Başka bir şeye binelim. Burası çok yüksek. Bin bakalım ona. Ay o da ıslakmış ama neyse yukarıdan tutun anneciğim. Ayaklarını bassan bir şey olmaz. Hadi bakalım çık yukarıya. Çık çık çık. Heh, ay, ay <laughs> düştün ya Karancığım. Kalk bir daha yap. <laughs> Evet yuvarlandın. Sıkı tutun buradan. Karan sen sporunu yap anneciğim. Ben şu marketten su alıp geliyorum tamam mı? Ayrılma buradan bir yere tamam mı anneciğim?
Çok susadım.
Tamam ben sana hemen su alıp geleceğim tamam mı? Sen buradan sakın bir yere çıkma. Anlaştık mı anneciğim? Hadi sporunu yapsan geliyorum ben. Hemen gidip alıp geleyim.
Uh-oh.
Eyvah, o ne ya? Karan'ı kaçırdı. Frontman Karan'ı kaçırıyor çocuklar. Olamaz. Nereye gitti bunlar ya? Hiç de bir yerde gözükmüyorlar. Uzaklaştılar birden. Ne yapacağım ben ya? Ne tarafa gitti bunlar? Bu tarafta yoklar. Bu tarafta da yoklar. Ee, burada da yoklar. Kedi gördün mü? Frontman'le Karan nerede? Karan'ı frontman kaçırdı. Kedicik nerede frontman biliyor musun? Ay bu da konuşmuyor ya. Nerede bu frontman'le Karan? Nerede acaba? Şu tarafa doğru mu gideyim? Nereye doğru gideyim ya? Uf ya, polisi mi arasam, kimi arasam arkadaşlar? Bir parkta oynay oynayalım dedik. Başımıza gelmeyen kalmadı. Keşke gitmeseydim suyu almaya. Yok oldu. Nerede bunlar ya? Ah, o ne? Orada birileri var. Yoksa burada mı? Bakayım bir. Eyvah, burada galiba. Yakaladım işte, frontmanle Karan burada.
Uh-oh.
Anneciğim ne yapıyorsun sen burada? Bırak çocuğumu, bırak. Ver diyorum çocuğumu. Anneciğim gel buraya. Şimdi ben onu döveceğim Karan, merak etme. Al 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 al. Mustafa sen miydin ya? Aklım çıktı ya. Niye kaçırıyorsun ya çocuğumu? Ne kadar korktum ya. Frontman kaçırdı zannettim. Anneciğim. Anneciğim frontman seni kaçırdı zannettim. Çok korktum ben, biliyor musun? Evet, Karan spor yapıyor. Sen bizi nereden buldun da geldin? Sen işe gitmemiş miydin ya? Ne kadar korktum ya.
Yapıyordum ya.
Anneciğim görüyor musun ya? Babanmış, ben de frontman geldi seni kaçırdı zannetmiştim ya. Ne kadar korktum, böyle şaka mı yapılır Mustafa, aşk olsun ya. Bir su almaya gittim geldim, çocuğumu kaçırıyorlar zannettim ya. Şuna bakın arkadaşlar, maske takmış da bizi kandırmış frontman gibi. Ben de gerçekten frontman kaçırıyor zannetmiştim. Böyle şaka olur mu ya? Ne kadar korktum ben. Karancığım sen de korktun mu? Biliyor muydun yoksa baban olduğunu anneciğim? Biliyor muydun yoksa korktun mu? Korkuttun, gördün mü, çocuğum da korkmuş. Böyle şaka mı yapılır ya? Ya çocuğumu korkutmuşsun, gördün mü? Kediye de sordum, kedi de bilmiyormuş anneciğim. Gel gel, neyse tamam gel. Neyse ki şaka yapmış Mustafa bize arkadaşlar. Biz şimdi madem simit falan almış, burada pikniğimizi yapalım da öyle gidelim evimize. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ya Karan, kulemizi mahvetmişler.
Uh-oh.
Birlikte tekrar kulemizi yapalım mı?
Evet.
Ama kulemizin parçaları nerede?
Ben biliyorum.
Haydi bulalım. Nerede? Koltuğun altına mı gitti yoksa? Kukuli, sen mi kaybettin? Ne var ya, kuyruğum çarptı, yıkıldı biraz.
Uh-oh.
Onu istemiyoruz biz. Kulenin parçalarını istiyorum ya. İşte bunun. Bunun parçalarını bulmamız lazım.
Evet. Bunlar bunun bardağı.
Evet, devamı nerede peki?
Nerede?
Nerede işte, ben de onu soruyorum.
Buraya değil mi ya?
İşte bu böyle galiba. Bu da böyle. Bu böyle. Peki bu? İşte bu buranın.
Buraya.
İki tane eksik.
Uh-oh.
Hayır, o değil. Onu istemiyorum.
Anamı.
Onu da istemiyorum. Sarı ve kırmızı istiyorum.
Bunu.
Hadi bulalım.
Ama bu.
Burada yok.
Burada.
Acaba burada mı?
Ben sakladım ya. Ben sakladım.
Ya sen mi sakladın?
Evet.
Ya neden saklıyorsun ya? Bir dakika, işte bulduk galiba.
Evet. Buldum.
Bir dakika, galiba buldum. Evet, bir tanesi. Hayır, iki numarasını bulamadım. Kırmızı lazım. Ya kırmızı lazım. Hadi kırmızıyı bulalım.
Buldum. Buldum. Ne?
Evet, bulduk.
Ne yani?
Yaşasın.
Buldum.
Hadi bir numarayı da birlikte takalım Karan. Ben de yardım edeyim. Evet, çok güzel oldu ya. Harika. Şuna bakın, kocaman bir kulem oldu.
Aa.
Teşekkür ederim. Ah sizi gidi yaramazlar. Anneciğim, Squid Game bebeği geldi yine. Ne var be, ne istiyorsun? Siz burada kule mi yapıyordunuz benden habersiz?
Uh-oh.
Evet. Ne var ki bunda? Sen nereden çıktın hem? O kuleyi hemen bana verin. Sizin çok güzel oyuncaklarınız var. Bunları bana verin hemen. Hayır canım, niye sana verecekmişiz?
Uh-oh.
Onlar benim olmalı. Alın işte, devirdim böyle, gördünüz.
Uh-oh.
Aa anneciğim, oyuncağımızı devirdi ya.
Ben sizi bana yine.
Kim geldi?
<laughs>
Sen kimsin ya?
Ben Squid Game'in patronuyum. Bu oyundaki her şey bana ait. Squid Game bebeği oyundan kaçmış. Onu götürmem lazım. Burada mı o?
Ne var be? Ne geldin buraya? Benim işim var. Burada çok güzel oyuncaklar var.
Burada.
Bana bak bebek.
Orada
Bana bak bebek.
Orada.
Çocukları rahat bırak artık.
Ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece oyuncak Oyuncaklarını istiyorum.
Her gün, her gün seni dışarıdan topluyorum. Devamlı bu çocukların evine geliyorsun sen.
Git buradan. Bak ben ne güzel oynuyorum.
Bunlar şeker oyununu oynadı ve kazandılar.
Oo.
Artık gelme bunların evine, tamam mı?
Hayır, ben bir şey istemiyorum. Oyuncağımı versinler, gideceğim.
Tamam, seni götürmem lazım benim.
Sen, sen ayağında arayım.
Of ya.
Götür.
Tamam hadi gidelim o zaman, ne yapalım?
Gel bakalım. Şimdi gidiyoruz. Kapıyı açın bana.
Şimdi gidiyorum ama geri geleceğim sizi küçük yaramazlar.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Uh-oh.
Aç bakalım kapıyı. Dur. Ben bebeği götürdüm. Bundan sonra sizi rahatsız etmeyecek, tamam mı?
Baba.
Rahatça oynayabilirsiniz. Hadi oyununuza.
Baba.
Hey cüce, oyununa git hadi bakayım.
Baba.
Gel anneciğim, gel gel gitsinler. Hadi biz kaldığımız yerden kulemize de.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Squid Game bebeği evinize gelirse beni arayın. Ben gelir alırım. Ben onun kaptanıyım, tamam mı?
Tamam.
Bay bay. Bir daha gelirse beni ara, tamam mı?
Baba. Tamam.
Sizi rahatsız etmesine izin vermeyin.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hey bu arada kanala abone olun çocuklar. Bay bay.
Baba.
Anneciğim ya neler geldi yine bir oyun oynarken başımıza. Ya anne ben çok korktum ya.
Ben de korktum.
Sen de mi korktun anneciğim, niye korkuyorsunuz ya?
Ben de korktum.
Aa, sen de mi korktun Kukuli, kıyamam ben sana.
Evet, ben de korktum.
Sen de mi korktun? Korkmayın anneciğim, hadi gelin kaldığımız yerden oyunumuza devam edelim.
Uh-oh. Geçim bebeğinden korktum.
Kulemizi de yıktı ya yaramaz.
Ben yaparım.
Evet tekrar yapalım hadi. Evet gitti ya anneciğim, gönderdik ya, gel.
Ben parçalarımı.
Bul anneciğim parçalarını, tekrar kaldığımız yerden devam. Ya kulemi yıktı Aren, lütfen düzelt kulemi tekrar. Ben daha oynayamamıştım.
Tamam.
Tamam Nilo ya, mızmızlık yapma, bak yapıyor işte Aren, çok az kaldı.
Tamam.
Evet.
Ne oluyor ya? İçeriden bir sürü sesler gelip duruyor.
Ay Mustafa neredesin yine sen her zamanki gibi?
Tekerleğimi, tekerleğimin bebeği geldi.
Ben güzellik uykusuna yatmıştım.
Bebeğimin bebeği geldi.
Saçlar, saçlarımı böyle bir şeyler yaptım, güzellik uykusuna yatmıştım.
Pek bir etkisi olmamış herhalde. <laughs>
Komik misin be sen?
Neyse.
Tekerleğimin bebeği geldi.
Biz burada kulemizi yapıyoruz.
Sonra ne oldu?
Sonra da kiramızı da attı.
Kulemizi mi dağıttı?
Evet kule. Evet Mustafa kulemizi dağıttı.
E beni niye çağırmadın Niloya?
Bir anda oldu her şey çünkü.
Ah seni yaramaz Niloya.
Hayatta da.
Sen mi çağırdın bebeği?
Hayır tabii ki ben çok korkuyorum zaten ondan. İstemem ben yabancıları. Hadi Karan, Arel lütfen benim kulemi te- tekrar yapar mısınız?
Hadi tekrar yapalım kulesini.
Evet.
Arkanda da bir numarası var Karan. Sarı arkanda, arabanın yanında. Onu da getirir misin?
Hop.
İşte oldu. Sonuncuyu da taktık mı bu iş tamam.
Niloya, şimdi bunları say bir kere bana. Hadi.
Bir, iki, üç, dört ve beş ve altı işte saydım.
Aferin.
Biz oynamaya devam edip arkadaşlarımıza o zaman bay bay diyelim mi?
Evet. Arkadaşlar biz tekrar oyunumuza dönüyoruz. Sizler de kanalımıza abone olmayı, videomuza yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Karan anneciğim Arel nereye gitti gördün mü?
Evet.
Nerede?
Taktı.
Kaçtı mı? Dışarıya mı kaçtı? Doğru mu söylüyorsun, şaka mı yapıyorsun? Dur bir bakayım şuralara. Aa, Arel. Arel gerçekten yok.
Uh-oh.
Dışarı mı çıkmış anneciğim gerçekten? Nerede hani?
Saklandı.
Arel.
Saklandı.
Nerede bu çocuk ya? Arel.
Saklandı arabayı.
Anneciğim. Nereye saklandı anneciğim? Nerede hani? Arel.
Bir yere gitti.
Nereye gitti? Hani yok?
Açıyor.
Aa işte burada Arel. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Nasıl oyun oynuyorsun? Niye indin benden habersiz anneciğim? O ne? Bir Arel birisi geliyor anneciğim.
Uh-oh.
Arel ben sana dedim değil mi anneciğim yalnız dışarı çıkılmaz diye. Anneciğim nereye gidiyorsun? Çabuk bırak Arel'i. Eyvah Karan Arel'i kaçırıyorlar anneciğim, ne yapacağız? Karan, Arel bırak çabuk. Hey sana diyorum, kimsin sen?
Uh-oh.
Sana diyorum anneciğim, kurtaracağım seni.
Aa, götürüyorum çocuğunuzu. Bakın işinize.
Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar. Anneciğim Arel'i kaçırıyorlar ya.
Aha, o çocuğu da gelip alacağım. Önce bunu götüreceğim.
Çabuk bırak çocuğumu. Çabuk bırak, seni polise şikayet edeceğim.
Yürü git buradan.
Seni polise şikayet edeceğiz şimdi.
Be.
Anneciğim kaçırıyorlar, ne yapacağız? Aşağı mı insek ki?
Be.
Anneciğim kaçırıyorlar diyorum, bir plan kur diyorum.
Be.
Anneciğim hırsız işte. Sen kimsin diye ne soruyorsun hırsıza?
Abi ayo.
Ne yapacağız? Karan nasıl kurtaracağız ya?
Emi baktı.
Şuna bak, götürüyor bildiğin kardeşini. Anneciğim korkma tamam mı Kar Arel? Kurtaracağım seni tamam mı anneciğim? Sakın korkma tamam mı? Şu çocuğuma bakın ya, kaldı arabanın içerisinde, kilitledi çocuğumu. Bana bak hırsız. Şşt, sana diyorum. Sana diyorum hırsız. Bak bakmıyor da hiç, görüyor musun anneciğim?
Ben
İmdat diyor, gördün mü anneciğim? Nasıl kurtaracağız Karan? Karan kardeşini nasıl kurtaracağız anneciğim? Ne yapsak, polisi mi arasak ki?
bilmiyorum. Evet.
Buldum işte burada.
Başlayacağım.
Dur arayalım.
Bak.
Alo. Alo polis.
Ayağı kasıyor ya.
Polis, Arel'i kaçırıyorlar, bize yardım edin.
Hırsız kasıyor.
Evet hırsız kaçırıyor, maskeli bir adam. Arabayla kaçırıyor, evet. Evet arabayla kaçırıyor. Plakası mı?
Arabamı aldı.
Plakası mı? Hemen bakıyoruz.
Arabamı aldı.
Hemen bakıyoruz, bekleyin. Karan gel çabuk, plakasına bakmamız lazımmış. Çabuk.
Yürü anneciğim, plakasını bulmamız lazım. Gitmemişler değil mi anneciğim? Gitmemişler.
Ben aradım.
Polis gözükmüyor şimdi plakası ama hemen söyleyeceğiz.
Ben aradım.
Biraz bekleyin, tamam mı? Tamam.
Baba.
Getiriyorum çocuğunu. Gelip öbürünü de alacağım, haberin olsun.
Ay şuna bak ya. Kaçırıyor ya Arel'i.
Ben, ben aradım.
Arel'cim korkma anneciğim. Polisi aradık, tamam mı?
Bir sus, beni dinle. Siz çocuğu gezdiremiyorsunuz.
Polisi aradık.
Ben onu alıp her yeri gezdireceğim.
Aa. Hayır.
Çocuğumu gezdiremiyoruz.
Sana güzel.
Anneciğim bu çocuğu gezdiremiyorsun dediğine göre bu kesin babam bizi kandırıyor galiba ya. Bana bak, çabuk çıkart o maskeni. Çabuk çıkart o maskeni.
Yürü git buradan.
Çıkart çabuk o maskeni. Çıkart. Al anneciğim, gördün mü, kandırmış babanmış ya. Gördün mü anneciğim?
Tabii.
Anneciğim bizi kandırmışlar ya. Bak babanmış anneciğim ya.
Bay bay.
Gördün mü?
Hayır gitmeyin.
Biz gezmeye gidiyoruz. Bay bay. Bay bay yap.
Anneciğim ya, beni mi kandırdınız ya?
Evet.
Mustafa niye kandırıyorsun bizi ya? Çocuğu kaçırıyorlar zannettim ya. Bir de diyor ki çocuğu gezdirmiyorsun diyor.
Şaka yaptım, ne var bunda ya?
Ne kadar korktuk ya. Aç çabuk çocuğumun camını, çocuğumu göreceğim. Anneciğim gördün mü ya, bizi kandırmışlar. Ben de Arel'i kaçırıyorlar zannettim Karan. Gördün mü anneciğim? Şaka yapmış, bizi kandırıyorlarmış. Şuna bak, gidiyorlar gezmeye. Bari bizi de alsaydınız da gitseydiniz. Kendi başınıza gidiyorsunuz gezmeye. Şuna bak anneciğim. Bizi bıraktılar gidiyorlar. Gördün mü Karan? Bizi bıraktılar gidiyorlar.
Susun artık ya, biz çocuğumla gezmeye gidiyoruz.
Biz de gideriz. Biz de gideriz. Git git.